Bodrum Belediyesi günde 20 metreküp kullanma suyu arıtma kapasiteli deniz suyu arıtma platformunun açılışını yaptı. Güneş ve rüzgar enerjisiyle çalışacak 64 metrekarelik platformdan çıkacak atık suyun 80 metre ileriden yağmurlama sistemiyle deniz dibine bırakılacağı bildirildi. Kuraklık ve hızlı nüfus artışının etkisiyle sık sık su kesintilerinin yaşandığı Bodrum'da ilk deniz suyu arıtma platformu devreye alındı. Bodrum Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü ile Blue Hybrid Solutions ortaklığında gerçekleşen bu projeyle Türkiye'nin deniz sularının sürdürülebilir kullanımı ve deniz suyu arıtma teknolojilerinin geliştirilmesi, çevre dostu uygulamalarla temiz su kaynaklarına erişimin artırılması hedefleniyor. Bitez Mahallesi'nde devreye alınan platformda 12 kW'lık 20 adet güneş paneli ve 2 adet her biri 10 kW'lık rüzgar türbini ile tesisin enerji ihtiyacı karşılanacak. Batarya sistemiyle enerji depolanması, hibrit enerji yönetimi ile optimize çalışması sağlanacak tesis, tam otomatik ve insansız çalışmaya uygun olarak inşa edildi. Yapay zeka destekli otomasyon sistemiyle sistem 7/24 uzaktan izlenen ve kontrol edilen yedekli sunucu altyapısıyla veri güvenliği sağlanıp sıcaklık, pH, iletkenlik ve basınç sensörleriyle sürekli veri takibi yapılıyor, GSM ve uydu haberleşmesiyle kesintisiz iletişim kuruluyor. Olumsuz hava koşullarına karşı dayanıklı özel çelik yapıdan inşa edilen sistem, ters ozmoz teknolojisiyle günlük 20 metreküp kullanma suyu üretiyor. Son teknoloji membranlar ve akıllı otomasyon sistemiyle üretilen enerji ve su kalitesi sürekli olarak izleniyor. Platformdan çıkan su, deniz ekosistemine ve gıda taşımaya uygun, üzerinde acil durum vanalarının yer aldığı hortum yardımıyla karada bulunan 20 tonluk depoya transfer ediliyor. Sistemden çıkan günlük 25 metreküp konsantre tuzlu su, ÇED kapsamında belirtilen yöntemle ve özel difüzörler aracılığıyla deniz dibine yağmurlama sistemiyle serpiştirilerek derin deniz deşarjı sağlanarak en az 80 metre ileriden uzaklaştırılıyor. Deşarj sisteminin çevresel etkiyi en aza indirecek şekilde tasarlandığı ve sürekli izlendiği bildirildi. Ömrü 20-25 yıl olarak öngörülen projeyle birlikte yılda yaklaşık 500 ton karbon emisyonunun azaltılacağı, yıllık yaklaşık 7000 ton su tasarrufu sağlanacağı, doğal kaynakları kullanarak hem de çevreyi koruyarak yenilenebilir enerji kaynaklarıyla kendi üretiminin sağlanacağı ifade edildi. Platformun açılışı Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz'la çok sayıda davetlinin katılımıyla açıldı. Açılışta konuşan Başkan Mandalinci, sistemin Türkiye'de ilk olduğunu belirterek şöyle dedi.
Biliyorsunuz ki iklim değişikliği artık bütün dünyanın genel sorunu. Kuraklık, sıcaklık, nemli hava, bölgemizde yanan ormanlar ve tabii ki suya erişimi günden güne azalan insanlarımız.
Ve bu problemin çözümünde yer alan yerel yönetimler. Sorunun değil çözümün bir parçası olmak için hem Bodrum Belediyesi hem Muğla Büyükşehir Belediyesi özverili çalışmalarına devam etmektedir. Bizler de vatandaşımızın yaşamış olduğu su sıkıntısına yerelden çözüm üretebilmek adına bu sistemi bir Ar-Ge çalışmasını hayata geçirmeyi uygun gördük ve yapmış olduğumuz denemeler sonucunda yaklaşık 25 gündür çalışan sistemimizin her bölümden almış olduğumuz numuneler gerek içme suyu bölümünden gerekse derin deşarj hattından almış olduğumuz numunelerle şu anda sistemin son derece güzel, son derece verimli ve tamamen tam bağımsız bir şekilde, yani tamamen yenilenebilir enerji kaynaklarıyla, güneş panelleriyle ve rüzgar enerjisiyle çalıştığını sizlere belirtmek isterim. Üzerinde 20 tane 12 kW'lık güneş paneli bulunan platformumuzda 2 tane de 10 adet rüzgar türbini bulunmaktadır. Sistem kendine ait bataryalarla beraber enerjiyi hapsetmekte ve gerekli olan bütün sirkülasyonu içindeki bu enerjiden karşılamaktadır. Denizden almış olduğu suyu iki hortumla, biri arkada görmüş olduğunuz 20 tonluk su deposuna, birinde derin deşarj sistemi olmak üzere hem karaya hem de denize boşaltmaktadır. Karadan almış olduğumuz numuneler iki farklı laboratuvardan alınmış ve şu anda gelen sonuçlar son derece olumludur. Denizden, yani derin deşarj yapmış olduğumuz bölümden almış olduğumuz numunelerde yine tuzluluk oranını arttırmadığı görülmüştür. Platformun açılışından sonra Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nın temsilcileriyle beraber buradan gelecekler, yine numune alacaklar ve onlarla beraber alınmış olan numuneler kendileri tarafından incelenecek ve sistemin artık resmi olarak su üretmesine ve üretilen suyun kullanımına onay alacağımıza yürekten inanıyorum.
Konuşmaların ardından bota binen davetliler platforma yakından baktı.